Yüksek ses.
İnsanlar ölüyordu ya.
Biraz daha yüksek ses.
Sen insanları öldürüyordun ya.
Birinin sesinin diğerinden daha az çıkması. Tekrar yüksek ses. İstiklal Marşı ve kapanış. Klasik.
Karı koca onlar. Olur öyle. Evlilik.
Sen niye burada yatıyorsun?
E, rahatsız olduysan çıkarım.
E, e, çıkma. Bana fark etmez yani. Farklı bir deneyim olmuş olur. Benden başka kimse yatmadı daha önce bu odada.
Ne güzel. Odan var. Kapat kapını, bak keyfine.
Ya keyif bu işte.
Her evin derdi var kızım.
Saçını açabiliyor musun?
Açarım sana namahrem olmasın.
Namahrem mi?
Yani mahrem gizli demek. Na da olumsuz eki. Gizli olmaz.
Hı. Ama o zaman mahrem olmaz demen gerekmiyor mu?
Öyle. Ama dilimiz öyle alışmış. Herkes yanlış kullanıyor. Biz de öyle.
Açsana. Aa, ne kadar gür saçların varmış.
Hı.
Dokunabilir miyim? Aa, ne kadar gürler. Çok güzeller. Bambaşka biri oldum bir anda. Tanışabilir miyiz? <laughs>
Hadi bakalım. Allah rahatlık versin.
Zeynep nerede şu an? Ne olacak Zeynep'e?
Biz kuzumla ayrı yatmadık hiç. O da çok üzülüyordur şimdi.
Şu içerideki beni kaç gece düşündü acaba? Sıfır.
Deme öyle, öyle deme. Bak geri geldi, döndü. Şükretmek lazım.
Gitmişti ama. Hiç haber vermeden. Tek kelime bile etmeden. Aa, çok pardon. Bin bir zahmetle telefonunu bulduğumda özür dilerim demişti bana.
Zeynep aslında çok şanslı biliyor musun?
Sen buna şans mı diyorsun? İsyan olmasın ama Zeynep senin yerinde olmak için neler vermezdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.